Evet efendim, görmüş olduğunuz üzere evimiz burası. Karşısında direkt koskocaman bir AVM var. İstiyorsanız gelin evin içinde size göstereyim. Evin içi şu şekilde 1+1. Burayı salon olarak kullanabilirsiniz. Burayı mutfak olarak kullanabilirsiniz. Tuvaletleri falan istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ev size ait olduğu için. Burası bahçesi. Böyle kocaman bir havuzu var. Görmüş olduğunuz üzere. Bu eve biz tam tamına sadece 600.000 TL'dir.
600.000 TL çok değil mi ya bu ev?
Hayır, bence gayet uygun. Yani konumuna bakacak olursanız koskocaman bir bahçesi var. Koskocaman karşıda AVM'si var.
Yani pek bilemedim açıkçası. Ben bir eşime de danışayım, gelim sizle öyle konuşayım, olur mu?
Peki efendim, siz bilirsiniz. Evi gördünüz, karar sizin. Telefon numaram zaten sizde bulunuyor. Ararsınız, haberleşiriz.
Peki, çok teşekkür ederim her şey için. İyi günler size.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Of arkadaşlar ya, yine evi satamadım ya. Bu evden çok para gelecekti. Çok güzel şeyler alacaktım yepyeni ya. Of, yine olmadı ya. Neyse, bir dahaki sefere. Bu sefer 600 demeyeceğim. 700 bin diyeceğim. Kerizleyeceğim. Hadi bakayım. Şöyle eve girelim. Şifremizi girelim. Aşkım. Aşkım. <gasps> Oy kurban olalım. Bu da uyuyakalmış. Bebeğim.
Hmm, hmm.
Bebeğim.
Aa, hoş geldin aşkım.
Hoş buldum.
Ay. Ya uyuyakalmışım ya. Kusura bakma. Ah, Pofuduk nerede?
Yine önemli değil aşkım. Bilmiyorum.
Pofuduk odasına mı çıktı acaba? Oyun oynuyordu burada en son.
Valla
Ay o da uyumuş galiba. Odasındadır. Dur dur gideyim bakayım ben.
sen git bak, ben şu eşyalarını toplayayım, oyuncaklarını hep buralara bırakmış.
Dur ses yapmayayım da uyanır uyanır şimdi.
Tamam.
Bakayım odasına. Ha burada yok.
Şunları da otur. Aa,
Acaba benim bilgisayar odasına mı gitti? Burada da yok.
her şey.
Aşkım gel bir.
Efendim canım. Geliyorum.
Pofuduk var ya artık makyaj yapıyor ha.
Nasıl makyaj yapıyor?
He, senin makyaj eşyalarını karıştırıyordu en son. Bugün kızmadım fazla ama.
Aşkım kızsaydın niye fazla kızmıyorsun? Hem yaşı küçük hem benim L'Oreal Paris'ten aldığım şeyleri nasıl şey yapar?
Niye kızayım ya? Lan kızımızdan önemli mi senin dolar şeylerin?
Ne?
Ne güzel makyaj yapıyor, çok tatlı olmuştu.
Aşkım.
Dudağına bir de pembiş ruj sürmüş. <laughs> Bak gel bir şuradaki tarak var ya.
Ya <laughs> Allah'ım ya.
Tarağı aldı böyle saçını geri doğru tarıyor.
He?
Ondan sonra öne doğru tarıyor. Aynı bir Apache'ye döndü. <laughs> Ha bir de şey dedi.
Ya acaba nerede?
Ha bir de şey dedi. Abi işte dedi sizin de odanıza girebilir miyim dedi. Ben de niye dedim. Makyaj eşyalarını alacağım dedi. Buradan çıktıktan sonra bir de elinde şey gördüm. Kürek gördüm. Bu yerde bir kürek mürek mi ne varmış galiba. Senin herhalde.
Kürek mi? Kürek ne alaka aşkım ya?
Bilmiyorum aşkım, kürek aldı. Sonra herhalde yerine koydu. Bu kadar. Dur şu yukarı bakayım, kız burada mı? Belki bilgisayar oynuyordur.
Aa, valla ben gidip aşağıya salonuma oturacağım, kahvemi içeceğim, ayaklarımı uzatacağım.
Pofuduk. Allah Allah burada da yok ya.
Şöyle oturayım.
Tuvalete bakayım. Belki tuvalete girmiştir.
Aşkım o yine bir yerlere gitmiştir. Sen gel gel, boş ver ya. Evin içinde zaten nereye çıkacak?
Aa burada da yok.
Kapıyı açmaya çalışsa kapıya boyu yetmiyor zaten, küçücük.
Lan ne biçim annesin lan sen?
Ha.
Ne biçim Allah'ım ya, ya başına bir şey geldiyse kızın.
Aşkım başına ne gelecek ya?
Pofuduk. Pofuduk.
Ben şömineyi yakıyorum, yanıma gel.
Nerede lan bu? Köpek evinde de yok. Dışarıda da yok.
Baba.
Aşkım ya kızımızı kaçırdılarsa? Ya ona işkence ediyorlarsa?
Ya aşkım niye aklına kötü kötü şeyler? O pofuduk bir kere herkese baş gelir. Şunları yakalım. Şöyle.
İyi tamam, oturuyorum ben de. Aa.
Bir şey fark ettin mi?
Ne? Ne fark ettim? Aa, bu ne lan böyle?
Buradan bir de takır takır ses geliyor. Duyuyor musun?
Hey lan bu ses ne? Lan merdiven var. Bu ne lan böyle? Aşkım gel.
Geliyorum geliyorum.
Hii, bu ne lan böyle?
Gelemiyorum.
Oğlum bizim evin içinde gizli geçit mi vardı?
Oo.
Benim niye haberim yok? Niye bana söylemedin lan ev alırken?
Ben yapmadım ki.
Ya aşkım yürü git ya. Sen biliyordun böyle bir gizli geçit olduğunu evde değil mi?
Gerçekten yoktu böyle bir gizli geçit.
Biz eve zaten 1,5 trilyonu boşa vermedik. Böyle bir yer olması mükemmel. Oo, burası benim oldu.
Oo.
Uzak gelme. Burası benim artık.
Ya vurma.
Git, burası benim artık.
Aa, tablolara bak, çok güzel. Çalıp evime götüreceğim.
Deniz fotoğrafı var. Burada bak bak kır bahçesi var. Burada keşke gidip fotoğraf çekilsek ya.
Hadi fotomu çek bakayım şöyle.
Çok güzel değil mi? Ya aşkım bir karelik alan.
Ya
Burada senin fotoğrafını çeksem ne olur? Sus ya 2 dakika.
bana bir daha vurursan seni öldürürüm.
Aa, dur ses geliyor. Dur lan dur. Ses geliyor dur. Bir dakika dur dinleyeceğim.
Şunu şöyle yaptık mı? Şunu da buraya koyalım.
Lan Pofuduk'un sesi geliyor. What?
Ne? Pofudun sesi mi geliyor?
Allah dur kapıyı söktüm yerinden. Ne oluyor lan burada? Allah giremiyorum. Lan giremiyorum.
Gir hadi gir.
Aşkım girilmiyor.
Giriyorum. Aa, giremiyorum. Niye giremiyorum? İtiyorum.
Aşkım buraya gizli bir şey yapılmış. Büyü değil de böyle sanki görünmeyen bloklarla yapılmış. Lan burada kesin bir şey dönüyor. Kır kır şurayı kırmaya çalış. Yardım et bana hadi.
Oraya niye
Kır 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 kır. Hadi aşkım hadi yardım et. Yan taraftan gireceğiz.
yardım ediyorum?
Üstünü kır sen de üstünü kır. Ha kapıyı kırdım.
Yani
Gel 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 kapıyı kırdım. Oha ev var lan burada bildiğin. Şuraya bak.
<gasps> tabloya bak.
Mutfak var. Tablo var ya bizim evin bahçesi kadar.
<gasps> Aşkım sen de ben.
He aynen aşkım. Ben ördek miyim lan? Ördeğe benziyor lan bu beyaz adam.
Hayır, o beyaz kadın, siyah erkek.
Bu nasıl oluyor ya? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun hangisi bayan hangisi erkek? Bence şu erkek ya. Baksana burnu da var böyle kargaya benziyor.
Hayır aşkım.
Ya aşkım kendine gel. Biz burada neyi tartışıyoruz? Ne için geldik buraya ya?
Tamam ya. Aa, buralar bomboş. Sıfır eşyalar. <gasps>
Aşkım bu eşyaları evimize götürelim. Bir dakika lan. Zaten burası bizim evimiz.
Bura ama bir şey diyeceğim. Bu nasıl olabilir ki?
Aa aşkım televizyon kumandası. Ben bunu kaybetmiştim. Bunun ne işi var lan burada böyle?
Şunu da şöyle koyduk mu?
Lan.
Heh, çok güzel oldu.
Aşkım aşkım koş aşkım koş. Pofuduk burada burada.
Geldim. Bir dakika.
Pofuduk.
Nerede bu kız ki?
Bilmiyorum. Aha buldum seni. Yakalandın.
Ya abi burayı nasıl buldunuz?
Buluruz biz buluruz. Asıl senin ne işin var kız burada? Ne yaptın evimizin altına?
Baktım yukarıda çok zorluk çekiyoruz. Alanımızda dedim böyle bir şey yapayım. Üstünü de yapacaktım. Sonra size sürpriz yapacağım.
Ya Pofuduk ablam sen bu kadar şeyi nasıl yapıyorsun, manyak mısın? Şuna bak, ev yapmış lan bildiğin buraya.
Aynen aşkım ya. Baksana kapı mapı da koymuş fırlama.
Sen gel bakayım şöyle kucağıma. Gel buraya, anneye hesap vereceğiz. Gel buraya. Seni sorguya alacağız. Gel şuraya otur hemen şuraya.
Ya Ben sorgulamayın ya.
Çık şu masanın oraya.
Yemem yemem.
Aşkım otur şu karşımıza. Heh, dur şuraya koyayım şunu.
Ben merak etme.
Konuş bakalım şimdi.
Ne konuşayım?
Ablanla konuş önce istersen.
Ay konuşmak istemiyorum. Ben konuşma hakkımı sıfır. Sessizliğimi korumak istiyorum.
Pofuduk kulağını çekerim ha. Kulağını çekerim ha.
Sen zaten hep ben şimdi ne diyorsun ya? Yok kulağını çekerim, yok seni götürürüm, yok seni eve almam.
Düz 2 gündür televizyonun kumandası kayıp zaten, ben de nerede diyordum. Gitmişsin buraya koymuşsun.
He, çalıştırıyor da işte.
Bir, yaptığın şey hırsızlık.
Hayır değil.
2, 3 gün boyunca oyuncaklarını oynayamazsın. 3, sana bir hafta bilgisayar yasaklıyorum Pofuduk.
Bilgisayarım mı var benim? Aldınız mı bana bilgisayar yasaklayacağım?
Benim odama giriyorsun oynuyorsun. Sesimi çıkartmıyorum.
Sen onu nereden biliyorsun abi?
Ben nereden mi biliyorum? Ya benim bilmediğim tek şey ne biliyor musun? Senin hiçbir şey bilmediğin.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz mi? Bak bak laflara bak sen. Bu ne kadar büyüdü kız böyle.
<laughs>
Sen de gülme orada. Döverim seni de ha.
Ama bir şey söyleyeceğim. Pofuduk gerçekten hani burayı nasıl tek başına nasıl yapabilirsin ya?
Onu ona sormak lazım. Cevap ver Pofuduk.
Abliş, burası gizli geçitim benim ya. Siz yokken ben buraya arkadaşlarımı toplayıp partiler yapacaktım.
He, bu yaşta parti yapacaksın kendine he. Bana bak bana bana. Sen onu bunu boş ver de istersen şu ablana makyaj eşyalarını çaldığını da söyle. <laughs>
Ya abliş, öyle bir şey yok.
Aşkım.
Doğruyu söyle Pofuduk. Gerçekten bak kızmayacağım sana. Makyaj eşyalarımı kullandın mı?
Fondötenini aldı böyle. Tüm vücuduna sürmeye başladı. Ondan sonra baktı ki olmuyor. Onu çöpe attı. Hem de 500 liralık.
Ne?
Ben kaçıyorum. Kavga çıkabilir arkadaşlar.
Ne? Sen ben nasıl 500 liralık eşyalar... Ya ben bu evi yok edeyim mi şimdi? Yok edeyim mi? Hı? Konuş bakayım.
Bence evi yakalım. Bak evi ne yapalım biliyor musun? Aleve verelim. Eşyaları da böyle tekme atalım. Bak şunu ben alayım götüreyim, bizim evde kullanalım bunu.
Ya şimdi bizim evde yer yok zaten. Koy onu buraya.
Tamam şöyle yapalım. Şunu götürelim. Bunu.
Hayır hayır, sen yukarıdan git çakmak getir. Ben burayı yakıp kül edeceğim.
Tamam bunu alak.
Onu koy yerine.
Tamam bunu alak.
Koy yerine.
Ya of hiçbir şey almıyoruz ya. Lan çıldıracağım.
Çakmak getir çakmak. Çünkü bunların hepsini yakacağım.
Çakmak mı? Tamam dur, TNT de getiriyorum. Patlatak buraya. Havaya uçsun. Oley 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 oley.
Heh, git git. Hadi git getir.
Ya abli lütfen bana ne, ben burayı sizin için yaptım. Ya lütfen yapmayın.
Hayır Pofuduk, yalan söyleme. Buraları tek başına asla yapmış olamazsın. Şuraya bak ya. Bizim yukarıdaki evden daha lüks duruyor.
Ya abli hayır, gerçekten ben hiçbir şey dalmadım. Gerçekten bana niye inanmıyorsunuz? Ya bir tane dekopançınız vardı ya sizin depoda.
Pofuduk?
Ben ona baktım, onun içinde böyle eşya alınabiliyormuş. Tükürüm boğazıma kaçtı. Ben onu şey yaptım işte. Aldım buraya kullandım. Hiç günamıyorum abla. Korkutuyorsunuz beni.
He, anlaşıldı şimdi bu eşyaların nereden geldiği. İyi madem. Peki öyle olsun. Doktor nerede kaldı bu arada ya? Bir yukarı gidip bak getirecekti ya.
Duyuyorum sizi. Geliyorum geliyorum.
Aa bak merdiven sesleri de geliyor. Şimdi abiş gelecek.
Heh, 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 heh.
Ya abi hayır hayır. Abi hayır ya.
Geldim. Ne yaptınız kızlar, anlaşabildiniz mi?
Hiç hoş gelmediniz.
Aşkım bunlar senin. TNT, çakmak. Şimdi sıra geldi Pofuduk'a vereceğimiz cezaya.
Heh. Ne vereceğiz?
Şimdi Pofuduk'a öyle bir ceza vereceğiz ki aşkım bir daha gözümüzün önünden ayrılamayacak bile. Sen düşün.
İyi fikir.
Şunu alalım şimdi. Şuraya koyalım. Pofuduk Hanım gelin bakalım. Kucağıma gel. Şöyle tamam.
Ya biz bana kötü bir şey yapma. Ben gerçekten şaşırıyorum ama beni.
Tamam ablacığım sana kötülük yapmayacağım. Sen dur ya, rahat ol. Allah Allah.
Abi gerçekten zombi istilası varmış. Haberlerde izledim lütfen.
Tamam Pofuduk sen dur. Bekle şimdi.
Abi onlar ne?
Tamam.
Onlar ne?
Tamam.
Aşkım gerçekten bu ne?
Aşkım şimdi şu siyah bloğu tıkla aşkım.
Ben mi yapacağım?
Sonra geri çekil. Evet evet çabuk hadi, elini çabuk tut. Zaman yok. Heh, geri çekil.
Ne oluyor?
Tamam izle şimdi aşkım. Pofuduk 3 2 1 de.
Hayır. Hayır ben bir şey oluyor. Abi yapma bir şey.
Aha oldu. Hop.
O ne öyle? Ne oldu Pofuduk'a?
Gel aşkım şöyle şimdi. Bunu nereye koysak acaba? Dur bir düşüneyim. Gel aşkım.
Neredesin?
Şurada göstereyim sana. Gel benimle yukarıya. Gel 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 gel.
Geliyor. O ne yaptın sen? Aşkım Pofuduk'a ne yaptın?
Gel göstereceğim ya, Allah Allah. Bu kadar dert etme. Gel buraya. <laughs> Artık her zaman gözümüzün önünde olacak.
Ya.
Bir yere gidemeyecek. Gel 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 gel.
Geldim. Hı?
Şöyle masaya doğru gidelim. Sen en son masada oturmak istiyordun değil mi?
Evet.
Tamam. Otur sen aşkım oraya öyle.
Oturdum.
İyi izle aşkım bak.
Eh.
Bunu da böyle koyalım. Hop.
<gasps>
Gördün mü?
Pofuduk.
<laughs> Artık Pofuduk bizim için bir oyuncak. Bak istediğin zaman görebilirsin onu.
Aşkım niye böyle bir şey yaptın?
He, ben de oturayım. Ceza cezadır aşkım. Sen de TNT ile uçurak diyordun.
Ya aşkım en azından ben evi uçurak diyordum. Kızı hapse <laughs> demiyordum.
Benim adamıyım. Gördüğün gibi böyle şeyler yapabiliyorum. Ona en büyük ceza bu olabilirdi. Hatta üstündeki blokları da aldım ki kaçarsa maçarsa yukarıdan kaçamasın diye.
Allah'ım yarabbim. Sesi mi geliyor?
Dur bekle dur. Bak şimdi bir tuşa basacağım, buradan sesi gelmeye başlayacak. Bekle. Şöyle azıcık sallamamız lazım. Ay pardon aşkım, sana vurdum.
Vur aşkım vur, bir şey olmaz.
Heh, kar da yağardım. Aa, kar, bak bak konuş konuş konuş, sesimiz gider şimdi.
Pofuduk, harda havalar nasıl?
<laughs> Dur aşkım dur, frekans karıştı. Uzaylı gibi geliyor. Biraz da oynayayım şununla.
Sesi şey olmuyor.
Ha şimdi gelir sesi. Şimdi dene.
Ya bana ne yaptınız böyle?
Aha <laughs> geliyor şimdi sesi.
Ya abi şunu buradan çıkarın ya. Buna küçücük ya. Nefes alamıyorum.
Artık orada yaşayacaksın Pofuduk. Yalan söyleme, nefes alınıyor orada.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bakalım.
Ben buradan çıkmak için yorumlara herkes Pofuduk'u kurtar oradan yazsın.
Yorumlar herkes Pofuduk'u kurtar mı yazsın?
Hı?
Bence yazmazlar Pofuduk, orada sen, orada kal sen. Hop şöyle kar yağdıralım.
Hayır abi şişiyorum zaten, yapma öyle şeyler.
<laughs>
Galiba yardım mı? Yorumlara yazsın. Artı bu videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ben buradan kurtarın. Yorumlara çıkın.
Arkadaşlar yazmayacağınızı biliyoruz zaten. Burada kaldı Pofuduk.
Ya <laughs> bir ay aşkım nefes alamaz bu çocuk orada.
Burada bir ay kalsın böyle ya. Sağ tıkla sağ tıkla kar yağdır, sinir olsun, daha çok sinir olsun.
Oha çok güzel oldu.
Yardım alacağım size, yardım alacağım yanlışma ben ya.
Üşüdüm.
<laughs>
Oo, çok soğuk.
Ay ay aşkım ben oturacağım.
<laughs> Bir daha yapacağım. <laughs> Çok tatlı. Bir daha yapacağım.
Ben şuraya bir uzanayım ya. Aa.
Çok güzel. Bundan ben de istiyorum. Aa, uyudu. Ya ne ara uyudun ya? Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artı bir de yorumlarda Pofuduk'un dediği şeyi yazmayı unutmayın ki Pofuduk'u oradan kurtulabilelim. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve de bay bay. Bu da anca uyuyor.